Fem-i Muhsin Bölüm 315 Sayfa 1020. Devlet başkanı, biz şimdi 100 sene evvelki kanunları mı koyalım diyor. 100 sene evvelki kanunlar geçmiştir. Bu doğru ama Allah bakidir. Hiç geri giden bir şey yoktur. Daima ileri gidiş vardır. Dünya kurulduğundan beri daima ileri gidiyor. Din de öyle. Sen daha dini anlamamışsın. Bilmiyorsan ben bilmiyorum de. Ama gericilik deme. Ama o hükümlerin peşinde olanlar var mı? Var. Ama o da dini anlamamış. Allah'ın ilmine gavur icadı diyenler var. Gerici, dini ve ilmi kabul etmeyen kişidir. Allah'ın ilahi sistemi yürürlüktedir. Bu sistemi daima ileri götürmüştür. Aksi iddia edilebilir mi? Allah her an yeni bir şandadır buyuruyor. Ondan gelen feyizlerle her an yeni bir açılış yapmakta ve daima ileri gitmekteyiz. İnsanların geri dediği kendi akıl ve nefislerinden icat ettikleri fikirlerdir. Bu saçma sapan iddialar ancak siyasetçilerin işidir. Halkı kandırmak için söylenen laflardır. Bunlara iltifat etmeyiniz. Bir başka lider de ortaya bir takım siyasi iddialar atıyor ve elimde belgeler var diyor. Günlerce milleti oyalıyor. Sonunda bir iki tane gazete haberini belge diye getiriyor. Sen milletle dalga mı geçiyorsun? İşte siyasetçinin yaptığı budur. Aklınızı başınıza alın. İnsanları kandıramıyorsunuz artık. Osmanlı'yı tenkit ediyorlar. Sen Osmanlı'yı ağzına bile alma. Onun tırnağı olamazsın. Yavuz Sultan Selim çölü geçmek için Şam'a geldiğinde önce ehli hal bir zat arıyor, veziriyle önce ona gidiyor. O zat, siz çölü geçmek istiyorsunuz. Merak etmeyin, geçeceksiniz ve hilafeti alıp İstanbul'a döneceksiniz buyuruyor.
Veziri bile onun hilafet hakkındaki düşüncesini bilmiyor, şaşırıyorlar. Bunu neye istinaden söylüyorsunuz diye sorduklarında, Kur'an'da yeri var diyor. Veziri olan Sinan, Kur'an tefsiri yapmış olan bir zat. Yavuz Sultan Selim vezirine, ne dersin Sinan? Vezir, rastlamadım sultanım karşılığını veriyor. Onlar böyle yetişmişler, böyle tatbik etmişler. Siyasi kişiler yönetimi tam ele geçirdiğinde yönetim onları tatmin etmiyor. Daha ileri olarak kişileri ruhsal ve duygusal yönden de yönetmeye kalkıyorlar. Bütün güç bendedir demek istiyorlar. Bunların tarihte Nemrut, Firavun, Bulgaristan'da, Arnavutluk'ta Tito, Hitler ve bizde de benzerleri vardır. Herkes emrini dinlemeye kalkınca Hitler daha da ileri gitti. Üstün insan ırkı yaratmaya kalktı. Ruhsal açıdan da insanlarla oynamaya kalktı. Çünkü insan doyumsuz hale geliyor. Kişi eğer Allah yolunda değilse tatmin olmaz. Hiçbir şey onu tatmin etmez. Yalnız Allah'ın arzu-i ilahisi onda zuhur ederse tatmin olur. Neye baksa eksiklik görür. Allah onlara kafidir ayeti gelmiştir. O yüzden kalbin zikri kalbi tatmin eder buyurulmuştur. Kalbinde Allah, Allah sesi zikrediyorsa kalbin tatmin olur. Sen mutmain olursun. Bunlar da tarihte tatmin olmayan insanlar. Sonunda Allah'lığını ilan ediyor. İnsanların inanç ve duygularına hiçbir zaman müdahale edilemez. Geri teper. Dinle devlet işlerini ayırdık, fena mı ettik? Laikiz diyor. Peki Diyanet İşleri kime bağlı? Başbakan'a. O zaman laik değilsin demek. Yalan söylüyorsun. Din işleri başbakana bağlı olduğuna göre en büyük dini merci başbakan demektir. Bundan evvel başbakan bayan olduğuna göre dini lider de bir bayan oluyor. Hem ayırdık diyorsun hem de dini bir siyasi otoriteye bağlıyorsun. O zaman ayırmamış oluyorsun. Bu siyasilerin söylediklerinin hepsinin yalan olduğunu görüyoruz. Doğayı korumaya çıktık. Şimdi bu moda oldu. Bu işin önderleri de nedense yine solcular. Peygamber Efendimiz tüm bildirdiği hayırlı şeyler gibi bunu da bildirmiştir. Yiyiniz, içiniz ama haddi aşmayın buyuruyor. Yani Allah'ın nizamını bozacak şekilde haddi aşma.
Milli parklar yapılıyor. Hiç olmazsa belli bir kesimde koruma olsun istiyorlar. Bu da bir acziyettir. Eğer İslamiyet'i tam tatbik edersen, bütün doğayı korursun. İsraf haramdır. İsraf etmeyeceksin. Senin attığın çöpler israfının belgesidir. Türkiye'de atılan sadece ekmeğin miktarını herkes biliyor. Demek ki sen İslam'ı yaşamıyorsun. Eskiden bir takım gündelik elbise, bir de özel günlerde giyilen elbise vardı. Şimdi hangi evde iki takım elbise var? 30-40 elbise var. Niye? Modaya uyuyoruz. Demek ki israf içindesin. Bu fikirle tabiatı, doğayı koruyamazsın. Allah kendisi koruyor. Tabiatta tam bir denge vardır. Zararlı böcekler fazlalaşırsa, onu yiyen kuşlar da çoğalır. Azalırsa kuşlar da azalır. Televizyonda gösterildi. Aslan zebrayı yakalayıp yiyecek. Sürüye saldırdığında sürünün içindeki hastalıklı hayvanı yakalıyor ve yiyor. Sağlam olana dokunmuyor. Aslan doğayı koruyor. Böylece nesil devam ediyor. Dinamitle balık avlıyorsun. Balığın neslini yok ediyorsun. Bunların kim olduğu biliniyor ama karışan yok. İlgilenen yok. Eskiden Müslüman toplulukta böyle hareket edeni cemiyet dışlardı. Halk bunu kendiliğinden yapardı. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın programına uyunuz, yiyiniz, içiniz ama haddi aşmayın buyuruyor. Bunda tevazu ve rıza da vardır. Ademliğe işarettir. Çünkü Adem yaratıldığı zaman Rabbim bütün meleklere secde edin dedi. İblis, ben ateşten yaratıldım, o topraktan dedi ve secde etmedi. Allah'ımız sizin bilmediğinizi ben bilirim buyurdu. Kur'an-ı Kerim'de o kendini her bilicinin üstünde bilici olarak anlatır. İnsanlar için entümül fukara tabiriyle vücut ve kuvvette Allah'a muhtaç yaratıldıklarını bildirir. Allah ganiyyül ganidir. İblis ateşten yaratıldı, hırs ve tamah vardır. İnsan topraktan, toprakta ise tevazu ve rıza vardır. Bu hasletlerin insanlara intikal etmesi icap ederdi. Görüyoruz ki bunlar unutulmuş ve kaybedilmiş.
Kişilerin fikri Allah'ımızın nizamına uygunsa o adamı idari mekanizmanın başına getirmek gerekir. Allah'a teslim olmuş ve iltica etmiş kişinin fikri için Allah'ımız, o da benim fikrimdir buyurur. Milletvekilleriyle teke tek konuştuğunda fevkalade ama meclise gidince bambaşka bir hal alıyorlar. Çünkü inisiyatif onların elinde değil. Bir başka kuvvet var, onu idare eder. Onlar için ayette biz nizamı koruyoruz derler. Halbuki onlar nizamı bozarlar buyruluyor. Sayfa 1022.